Altın Bukle ve Üç Ayı. Bir zamanlar Altın Bukle adında bir kız çocuğu yaşarmış. Bir gün Altın Bukle annesi için orman çiçekleri toplamak istemiş. Ancak orman çok karanlık olduğu için yolunu kaybetmiş. Çok korkuyormuş. O kadar çok yürümüş ki artık yorulmaya başlamış. Ormanda yürürken küçük, şirin bir kulübeyle karşılaşmış. Altın Bukle kulübenin kapısını çalmış ancak içeride kimsecikler yokmuş. O da pencereden bakıp kimsenin olmadığını görünce içeri girmeye karar vermiş. Bu küçük kulübe üç ayıya aitmiş. Ayılardan biri büyük baba ayı, diğeri orta boy anne ayı ve üçüncüsü küçük minicik bebek ayıymış. Ayılar o sırada evde değilmiş çünkü yulaf lapaları soğurken ormanda yürüyüşe gitmişler. Altın Bukle mutfağa girince masanın üzerinde üç kase yulaf lapası görmüş. İlk olarak en büyük kaseden yulaf lapasının tadına bakmış. Bir de bakmış ki lapadan çok duman çıkıyor. “Of, bu çok sıcak!” diye söylenmiş. Sonra eline orta boy kaseyi almış ve “Iy, bu da çok soğuk!” demiş. Ama sonuncu ve en küçük kase için “Hmm, işte bu tam ağzıma layık!” deyip kasedeki lapayı silip süpürmüş. Masanın yanına üç tahtadan sandalye varmış. Altın Bukle en büyük olanına güçlükle tırmanmış ve “Of, bu çok sert!” diye yakınmış. Orta boy olanına oturup bu sefer de sandalyenin içine gömülünce “Bu da çok yumuşak!” diye sızlanmış. Ama en küçük sandalye tam onun içinmiş. Hmm, işte bu çok rahat!" demiş. Demiş ancak sandalyenin küçük ayakları Altın Bukle'nin ağırlığına dayanamayıp kırılıvermiş. Altın Bukle de yere düşmüş. Yerden kalkıp üstünü silkelemiş. O kadar yol yürüdüğü için yorgun ve üşümüş bir halde diğer odaya gitmiş ve üç yatakla karşılaşmış. Hemen en büyük yatağa zıplamış. “Of, bu çok sert!” demiş. Orta boy olanına atlayınca bu sefer de yatağın içine gömülüvermiş. “Öf, bu da çok yumuşak." Ancak en küçük yatak için “İşte bu tam bana göre!" demiş. Yorganı iyice üstüne çekip uyuyakalmış.
O sırada üç ayı yürüyüşten dönmüş. Baba ayı kasesine bir bakmış ve homurdanarak "Biri benim yulaf lapamın tadına bakmış" demiş. Anne ayı da kasesine bakmış. Biri benim de kasemin tadına bakmış. Yavru ayıcık kasesine bakmış ve ağlamaya başlamış. Biri benim de yulaf lapamın tadına bakmış. Hatta tadına bakmakla kalmamış. Hepsini bitirmiş. Masadan kalkıp etrafa bakınmaya başlamışlar. Baba ayı şöminenin yanındaki büyük sandalyesini fark etmiş. Biri benim sandalyeme oturmuş. Baksanıza yeri değişmiş. Anne ayı da kızgın ses tonuyla söylenmiş. Biri benim de sandalyeme oturmuş. Yavru ayıcık bu sefer hıçkırarak ağlamaya başlamış. Biri benim de sandalyeme oturmuş. Hatta oturmakla kalmamış, sandalyemi kırmış. Ayı ailesi merakla yatak odasına gitmişler. Baba ayı, "Biri benim yatağıma uzanmış. Baksanıza yatak bozulmuş." Anne ayı, "Biri benim de yatağıma yatmış." Yavru ayıcık, "Biri benim de yatağıma yatmış ve hatta halen bir benim yatağımda yatıyor." Baba ayıcık yavru yatağının yanına gelmiş, gerçekten de yatağın içinde birinin yattığını görmüş. Yavaşça örtüyü kaldırmış, yatağın içinde uyuyan minik kız çocuğunu görünce çok şaşırmış. Baba ayı, "Bizim kulübenin içinde ne işi var ki bu küçük insanın?" Yavru ayı, "Söyleyin bu kıza kalksın hemen yatağımdan." Yavru ayının ağlamasıyla irkilerek uyanan Altın Bukle karşısında üç tane ayı görünce çok korkmuş. Hemen yataktan fırladığı gibi dışarı koşmuş ve arkasına bakmadan koşmaya devam etmiş. Ayılar bir daha asla Altın Bukle'yi görmemişler.